Süper Lig'in 3. haftasında Galatasaray, 2-0 öne geçtiği maçta deplasmanda Kasımpaşa ile 2-2 berabere kaldı. Karşılaşma sonrası düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulunan Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, 3. günler maç oynuyoruz, bu sıcakta oynuyoruz, seyahatler yapıyoruz. Bunların hepsi tamam. 15-45. dakikalar arası var ki muhteşem top oynuyoruz. 5-6 kaçıyor, kaçıyor da kaçıyor. En kötü 2-0 girebilirdik araya. Bu başka bir oyun demektir ama 2-1 her zaman umuttur. Biz de aynısı olsa 2-2 yapıyoruz deriz. Ama 2-0, 3-0 başka bir şey. Biz bunları atamadık. Çok basitleri atamadık. Basit pasları kullanamadık. 2-0'da bitebilirdi ama maalesef topu kaybettiğimiz yerle gol yediğimiz yer arasında 3'e 1'iz. Bu biraz açıkçası üzdü bizi. Daha rahat bir oyun oynayacaktık. İkinci yarının bir bölümünde zaten düşeceğimiz aşikar. Bunu ancak skor ve rahat bir oyunla, bol pasla belki fizik düşüklüğümüzü halledebilirdik ama hele hele bir de 60'tan sonra çıkarken bir gol yiyince düştükçe düştük. Bazı oyuncularımız artık fiziksel olarak gitmez oldu. Sonra da 3-2'de kaybedebilirdik. Maalesef pozisyonlar verdik. Burada akılda olmayan Alex'in çıkışıydı. Midesinde problem oldu. Denedik, ağrım var deyince çıkardık. Buna rağmen Galatasaray 2-0 öne geçtiyse kazanmalı. Bunun herhangi bir pardonu yok yani diye konuştu. Diagne ve Mustafa'nın yaşadığı şanssızlığın sorulması üzerine ise tecrübeli teknik adam, ben ilaç olsa da versem, benim vereceğim ilacım forma. 9 numarayı veriyorsak ilaç odur. O olmuyorsa hiçbir şey olmaz ilaç. Pozisyona girmeleri sevindirici. Atarlar onlar, golcüler. Diagne yorgun olduğu için çıkardım. Kolay değil. Ağır da bir vücut, orta sahalar, defanslar sevindirici ama esas beklediklerimiz de atarsa olay kendiliğinden çözülmüş olur açıklamasında bulundu. Takımın ikinci yarı performansında yorgunluğun etkisinin sorulması üzerine Terim, şu cevabı verdi. %100 yorgunluk, bunun tek anlatımı o. Kolay bir şey değil. Oraya iş varmadan işi bitirmeliyiz diye plan yaptık. Doğru da gitti açıkçası. İlk yarı bakıyorum Diagne, Kerem, Barış, Morutan, Alex, Berkan gayet iyi, istediklerimizi yaparak virgül nokta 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 kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog.